Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ekim ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim sizlere. İki kitap okumuşum. Birazcık Ekim ayı verimsiz geçti okuma adına. Hatta ikinci kitabı yarım bıraktım. Çok önemli bir kitap. Önemli klasiklerden bir tanesi. Görünce şaşıracaksınız. Beğenme ihtimalim çok yüksekti okumadan önce ama bilmiyorum, belki dönemsel olarak olabilir. Farklı dönemde okusaydım çok sevebilirdim ama yarım bırakmak zorunda kaldım. Nedenleriyle beraber açıklayacağım tabii ki onu. İsterseniz ilk kitapla başlayalım. İlk kitabımız Mahmut Şenol'un kaleme almış olduğu Çerkez Adil Paşa'nın Tahsildarlık Günleri. Alfa Yayınlarından çıkan bir roman bu. Hatta üçlemenin ilk halkası diyebiliriz. Hacimli bir kitap. 605 sayfadan oluşuyor. İkinci kitabı da aldım ama ona başlamadım henüz. Birkaç kişi bu tarih kitabı mı diye sormuş. Hayır. Kurgu, roman. Ben bunu görünce ve konuyu okuyunca çok ilgimi çekti. Hem Osmanlı döneminin sonlarında geçen romanları hem de Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçen romanları çok severim. Ayrı bir keyifle okurum. Bu kitapta 1942 yılına gidiyoruz ve varlık vergisi çıkartılıyor. Varlık vergisi halktan alınan bir vergi. Hatta gayrimüslimlerden daha fazla para isteniyor. Bizim Çerkez Adil Paşa da bir nevi Don Kişot. Böyle köyünde, Çanakkale'nin bir köyünde, evinde oturan, biraz emekliliği gelmiş bir sima diyebiliriz. Ama çok kitap okuyup kendisi nasıl diyeyim sizlere, yani çok halkın içinden biri de değil gibi. Birazcık kitaplar onu aydınlatmış diyebilirim. Ama bir şekilde de kafasını böyle birazcık kurcalamış. O tahsildarlık için başvuru yapıyor hükümete ya da devlete diyelim. Ve kabul ediliyor. Yanına da bir tane jandarma eri atıyorlar. Çünkü köy köy dolaşıp ve insanlardan vergi toplayacak. Hem hırsızlık olabilir, hem vergi istemeyenler olabilir. Başına bir takım olaylar geliyor zaten. Kitap bu şekilde ilerliyor. Biz hem Çerkez Adil Paşa'yı tanıyoruz kitabın ilk 100 sayfasında. Daha sonrasında da göreve başlayıp görevdeki bazen trajikomik olayları görüyoruz.
O şekilde devam ediyor. Kitabımız eğlenceli. Ben konusunu da çok beğendim. Okuması da kolay bence. Hani çok eski kelimeler yok. Fakat biraz bana fazla uzun geldi. Yani bu fazladan kastım gereksiz uzamış gibi geldi. Bu şahsen bilmiyorum okuyanların benzer şeyler hissetmesine yol açar mı ama yani 300 sayfada 400 sayfada tamamlanabilecek bir kurgu gibi geldi. Bazı yerler böyle çok uzamıştı. Oraları okurken de böyle birazcık açıkçası sıkıldım. Ama her şeye rağmen benim beğendiğim bir kurgu ve anlatım oldu. Devamını da okuyacağım. İkinci kitabımızın adı da Japon Çayı Evi. Onda da ilginç bir karakter var. Dediğim gibi biraz daha kısa olsa daha bütünsel olurdu. Bu biraz daha böyle uzatılmış gibi geldi bana. Onun dışında beğendiğim bir roman oldu. Devam edelim ve başımıza iş gelebilecek bir kitapla devam ediyoruz. Robinson Crusoe, Daniel Defoe'nun romanı meşhur. 1719'da yazılan bir romandan bahsediyoruz ve bence ada metaforunu müthiş kullanan bir başyapıt. 150. sayfaya koymuşum <laughs> ayracımı. 150 sayfaya kadar geldim. Bu arada bu baskısı, bende İş Bankası baskısı da vardı. Fakat ben bundan okumayı tercih ettim. Burada iki kitap var. Ön sözde de birazcık bahsediliyor. Aslında bu üç kitaptan oluşan bir seri. Birbirinin devamı mı tam bilmiyorum. Ama yazar ilk önce Robinson Crusoe yazmış. Hemen bulup size söyleyeceğim. Bu birinci kitabın ismi Yorklu Denizci Robinson Crusoe'un Yaşamı ile Olağanüstü Şaşırtıcı Serüvenleri. Kitabın ismi bu. İlk bunu yazıyor yazar 1719'da. Bayağı eski. Daha sonrasında ikinci kitabı yazıyor. Bu ikinci kitabı yazma nedenlerinden bir tanesi de benim anladığım kadarıyla ilk kitabın çok tutulması, çok beğenilmesi, binlerce satması. İkinci kitapta Robinson Crusoe'un yeni serüvenleri. Hatta ön sözde bahsediyordu. Bulabilir miyim bilmiyorum ama bir üçüncü kitap daha yazılmış. Fakat Türkçe'ye çevrilmemiş. Ve çok da beğenildiği söylenilmiyor. Üçüncü kitaptan bahsediyorum. Belki ondan dolayı da olabilir. Ama birinci kitap tabii onun yeri ayrı. Şimdi ben bu kitabı niye yarım bıraktım? Birazcık onlardan bahsedeyim sizlere. Kitabın ilk 100 sayfasında hem kazayı anlatıyor hem Robinson'un başından geçen geçmişteki serüvenini de şahit oluyoruz. Başından da birçok aksilik demeyeyim de kötü şeyler yaşamış bir karakter. Daha sonrasında da kendisini adada buluyor. Bu zaten bilinen bir şey. Yani burada spoiler'dan bahsedemeyiz zaten. Ve orada gemi kalıntısından ortaya çıkan araç gereçler, yiyecek içecekler var. Bir kısmını oradan kurtarıp daha sonrasında adaya yaşamaya, uyum sağlamaya başlıyor ve burada giderek bir mülkiyet kavramı da ortaya çıkıyor. Fakat gün gün de görüyoruz bu arada biz Robinson'un oradaki hayatını. İşte bazen orada keçi var. Keçilerden besleniyor. Kaplumbağalardan besleniyor. Kaplumbağa yiyor, evet. Meyveler vesaire var. Biz onları görüyoruz. Oralar keyifliydi. Bir 100 sayfa keyifli okudum merakla. Çok iyi bir şekilde ilerledi. Sonrasındaki 50 sayfada bazı şeyleri sanki benzer olarak görüyor hissiyatı uyandı bende. İşte avlanmaya gidiyor yine, yine aynı şeyleri yakalıyor, geliyor. Benzer şeyler dönüp duruyor. Bir 50 sayfa daha okudum. 150 sayfaya geldim. Bu arada kitabımız iki kitaptan oluştuğu için 631 sayfadan oluşuyor. Bayağı hacimli. Küçük görseller de var bu arada. Şöyle iliştirmişler. Ben de o 50 sayfadan sonra dedim herhalde böyle devam edecek. Ondan dolayı da <laughs> Robinson Crusoe'u yarım bıraktım. Belki başka bir dönem devam edebilirim. Ama şu anlık hani okumak istemedim. Benim Ekim ayında okuduğum kitaplar bunlardı. İki kitapla kapattık. Hatta bir buçuk diyebiliriz ona. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle alışveriş videosu olacak. İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı vardı. Oraya gittim. Oradan kitap aldım. Amazon'dan kitap aldım. Hatta Ketebe'den gelecek kitaplar var. Kitap yurdunda %50 indirimleri vardı. Sipariş verdim ama ne zaman gelir bilmiyorum. Fakat bir sonraki videomuz büyük ihtimal hem TÜYAP'la hem de bu kitaplarla karışık bir alışveriş videosu olacak. Siz Robinson Crusoe'u tam metnini okudunuz mu? Yoksa ben de farklı mı düşünüyorsunuz? Ben ince versiyonlarını da küçükken veya eskiden okumamıştım. Kabataslak konuyu biliyorduk ama tabii ki kitabın derinliği çok başka. Bu arada Daniel Defoe'dan bahsetmedim ama onun da başına çok işler gelmiş.
Hükümetle, devletle o da bayağı bir cezaevinde falan kalmış böyle. Hücreye falan atmışlar. Borç morç bayağı çalkantılı bir hayatı var Daniel Defoe'nun. Buradan saygılarımızı sunuyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.